Şunu da bilmeni isterim. Kızgın ya. Sizce bir paket sigara akciğere ne kadar zarar verir? Bunu görmek istiyorum. Ben bu düzeneyi hazırlarken şunu da bilmeni isterim. Geçtiğimiz aylarda 20 milyondan fazla insanı sigara konusunda bilinçlendirdik. Bu hepimizin başarısıydı. Ama bu konuda daha büyük işlere imza atmak için senin desteğine ihtiyacım var. Kısa videonun gelirleri bu projelerin sürdürülebilirliği için yeterli değil. Eğer sen de sigaraya karşı bu farkındalık hareketinin bir parçası olmak istersen sadece bir paket sigara parasını aşağıdaki videoya tıklayıp katıl butonuna basarak destek verebilirsin. Birlikte daha çok hayatı değiştirebiliriz. Şimdi elektrikli süpürgeye sigara içirebilirim. İlk sigarada bile pamuk hemen sarardı. Bakalım bir pakette neler olacak? İçi katran ve birçok zehirli maddeyle dolu. Ayrıca çok pis kokuyor, içmeyin.